Bu bir mayın.
Ne olur.
Beni iyi dinle. Gidip anneni ve Gauri'yi oraya bırakacağım ve ben dönünceye kadar hiçbir yere kımıldamak yok kızım.
Güçlü ol Rişna. Geri dönecek misiniz? Ha?
Her ikinizi de gerçekten çok seviyorum. Sizi kendimden bile çok seviyorum. Bunu unutmayın. Lütfen.
Baba neden döndün? Annemi ve Gauri'yi alıp gitmen gerekiyordu baba. Ben burada duracağım. Sen annemi ve Gauri'yi alıp git buradan artık.
Gideceğim canım. Cesur kızımla birlikte buradan gideceğiz. Hı?
Hiçbir şey olmayacak ha? Baban burada, annen de. Bir şey olmayacak. Hepsi geçecek. Ağlama. Ağlama sakın.
Rişna, benim cesur kızım. Sen tıpkı benim kopyamsın. Hı? Tıpkı benim gibisin. Her zaman doğruyu yaparsın. Güçlüsün. Cesursun, akıllısın, her şeyi yapabilirsin. Haydutları dövüp onlara dersini verirsin. Kötü şeyler yapan insanları cezalandırırsın. Değil mi? Bak kızım, bu söyleyeceğimi her zaman hatırla. Senin baban seni her şeyden çok seviyor. Senin için her şeyi yapar. Sen benim kızımsın. Damarlarında benim kanım var tatlım.
Baba. Baba, ben de seni çok seviyorum.
Sen benim canım kızımsın.
Baba! Baba!
Aryan! Ne yaptın sen? Ha? Hayır.
Mahua! Benim hatırım için. Lütfen tek bir adım daha atma. Lütfen.
<laughs> Baba!
Rişna, bana bir söz vermeni istiyorum. Hayatında ne olursa olsun her zaman anneni ve kardeşini koruyacaksın. Söz ver bana kızım.
Söz veriyorum baba, onlara iyi bakacağım.
Aferin. Şimdi git. Annenin ve kardeşinin yanında ol.
Hayır, seni burada bırakıp gitmeyeceğim.
Rişna, beni dinlemen gerekiyor. Annenlerin yanına git kızım, hadi lütfen.
Hayır baba, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Küçük polis Rişna. Bu sana babanın emridir. Hemen git ve annenin yanında dur.
Peki efendim. Size baba diyebilir miyim?
Peder, öyle bir dua edin ki sonsuza kadar birlikte olalım. Söz veriyorum Mahua. Her zaman seninle olacağım. Sana söz veriyorum. Seni veya çocuklarımı bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Öğretmenim, unutma. Sen bir polis eşisin. Asla vazgeçme. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Ara sıra beni hatırlayın, olur mu? Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Aryan'ın aklından neler geçiyor? Neden böyle söyledi?
Beni hatırlamayı unutmayın.
Hayır! Aryan! Aryan! Aryan!
Aç gözlerini baba.
Uyan baba, uyan! Aryan! Aç gözlerini!
Baba.
Aç gözlerini Aryan!
Baba aç gözlerini baba.
Hayır! Kalk hadi Aryan. Uyan hadi.
Anne, babam uyanmasını söyle. Lütfen söyle ona.
Aileniz saldırıya uğrayacak. Ölüm söz konusu. Aryan ve çocukların başı dertte.
Aryan. Hadi aç gözünü. Gözlerini aç Aryan. Bak, bak, bak çocuklar korkuyor Aryan, kalk. Bak ben de senin yanındayım. Ha? Ha? Aç gözlerini. Aç gözlerini Aryan. Aryan bana bir söz vermiştin. Yanında olacağım demiştin ha? Ha? Beni bırakıp gidemezsin sen asla. Her zaman seninle kalacağım dedin bana. Beni bırakma. Aryan uyan. Uyan Aryan. Gözlerini aç. Kalkman gerek, kalk. Kalk dedim sana. Aryan uyan. Hayır! Aryan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.